Aydın'ın NAZİLLİ ilçesi İsabeyli beldesindeki yetiştirme yurdunda kalan iki kızın yurda girmeden önce cinsel istismara uğradıklarını belirtip şikayette bulunması üzerine jandarmanın başlattığı operasyon kapsamında gözaltına alınan 10 kişi adliyeye sevk edildi. NAZİLLİ ilçesindeki İsabeyli 80. Yıl Çocuk Yuvası ve Kız Yetiştirme Yurdu'nda kalan iki kızın yurda yerleştirilmeden önce cinsel istismara uğradıklarını söylemesinin ardından başlatılan soruşturma kapsamında 10 kişi gözaltına alındı.
Çapraz geç.
18 yaşından küçük kız çocuklarını fuhuşa teşvik ettikleri iddia edilen 10 kişinin ev ve iş yerinde yapılan aramalarda bir miktar uyuşturucu maddenin yanı sıra yaşı küçük çocuklara yönelik istismar delili olan CD, flash bellek, cep telefonu ve bilgisayar ele geçirildi. Operasyon kapsamında gözaltına alınanlar arasında yurt görevlisinin bulunmadığı belirtilirken zanlılar sorgularının tamamlanmasının ardından bugün adliyeye sevk edildi. Zanlıların yakınları görüntü almaya çalışan basın mensuplarına tepki gösterdi. Bu arada operasyon kapsamında aranan bir kişinin yakalanması için başlatılan çalışmaların da sürdüğü öğrenildi.